Herkese merhabalar arkadaşlar. Yasak Elma doksan ikinci bölümde neler olacak? Yıldız ve Çağatay evlenebilecekler mi? Ender'in bulduğu ipuçları onu kime götürecek? Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim. Yıldız, Feride'ye Şahika'nın gerçek yüzünü göstermeye çalıştı. Ancak Şahika Feride'yi kendine inandırmayı başardı. Şahika bir süre daha Feride'yi kandırmaya devam edecek. Hasan Ali'nin Şahika hakkındaki gerçekleri Feride'ye söylemesiyle Feride Şahika'nın gerçek yüzünü görecektir. Feride'nin yaptığı son hamle ise istemediği bir sonuç doğurdu ve Çağatay Yıldız ile evlenmeye karar verdi. Yıldız ile Çağatay Şahika yüzünden aşklarını bir süre rahat bir şekilde yaşayamayacak gibi görünüyorlar. Ender ise Halit'in yaşadığına kimseyi inandıramaz ve panikle planlar kurmaya başlar. Halit'in yaşadığına o kadar inanmıştır ki korkudan Hasan Ali'yi tarafına çekmeye çalışır. Ancak bu işin arkasından da Hasan Ali'nin ya da Mert'in çıkacağını düşünüyoruz.